Sayın hocalarım, sayın başkanlar, sayın meslektaşlarım. Mide kanserinde evreleme laparoskopisi ve sitolojik değerlendirme anlatmaya çalışacağız. Tabii evreleme laparoskopisi GİS malignitelerinde, jinekolojik malignitelerde, özellikle mide, pankreasta da gündeme geldi. Preoperatif değerlendirmede yerini almaya başladı. Ama baktığımızda aslında 1984'te İngiltere'den Doktor Gross'un bundan 40 yıl önce mide kanserlerinde laparoskopik değerlendirme başlıklı yazısında aslında bugünkü literatürden çok da farklı olmayan, minimal farklar olan bir çıkarımı var. Diyor ki laparoskopi daha çok jinekoloji alanında kullanılsa da genel cerrahlar için de faydalı olmaya başlamıştır. Doğruluk oranı çok yüksektir. Sadece posterior invaze pankreas tümörlerinde değerlendirme yapılamaz. Biyopsi almak gibi özellikleri, yararları vardır ve gereksiz laparotomilerden kaçınılabilir. Morbiditesi düşüktür diyor. Şimdi günümüzde de 40 yıl sonra da bakınca çok büyük farklılıklar yok aslında bu 40 yıl önceki literatürle. Literatüre de girmiş durumda. Zaten 2016 ESMO'ya baktığımızda da preoperatif değerlendirmede endoskopi, tomografi, ultrason yapılabiliyorsa PET olarak preoperatif değerlendirme ve laparoskopiyi de koymuşlar. T3, T4 potansiyel rezektabl hastalarda okült peritonel metastazları göstermekte diagnostik laparoskopinin yerini olduğu görüyoruz. Şimdi günümüze geldiğimizde NCCN guideline'ında operable lokoregional hastalarda PET ile beraber diagnostik laparoskopi de artık olmazsa olmaz gibi. Yani neoadjuvan kemoterapiye gidecek hastalarda multidisipliner değerlendirmeden önce diagnostik evreleme laparoskopisi ve sitoloji yerini almış durumda. Tabii mide kanserlerinde bir grup hasta daha ortaya çıktı. Japonların da çok katkısıyla metastatik mide kanserleri de artık operable duruma geldi. Tek solid karaciğer metastazları veya paraaortik lenf nodu gibi peritoneal metastazlar da operable hasta grubuna girmeye başladı. Bunun için de diagnostik laparoskopinin önemi bir kez daha artıyor. Çünkü peritoneal metastazı olduğunu bildiğimiz hastalarda önce kemoterapi, daha sonra restaging ve uygun hasta seçimi sonrası sitoredüktif cerrahi ve HIPEC uyguladığımız bir hasta grubu daha var. Peki niye laparoskopi? Neden ihtiyaç duyuyoruz? Baktığımızda birçok elimizde değerlendirme yöntemi var ama tomografi Peritoneal metastazları saptamada duyarlılığı düşük. Sensitivitesi %30'lara kadar düşebiliyor. Ama tanısal laparoskopi %90'lara varan doğruluk oranıyla peritoneal metastazları saptamada daha güvenli. Bu nedenle bu iki yöntemin beraber kullanılması doğru evrelemeyi sağlıyor bize preoperatif değerlendirmede. Elimizde başka ne var? Yeni çalışmalarda FAPI-PET'i görüyoruz. Peritoneal metastazları göstermede yine fibroblast aktive edici proteinlere hedef alan nükleer moleküller verilerek peritoneal metastazları gerçekten iyi saptadığını gösteren çalışmalar var ama daha yeni, diagnostik laparoskopinin yerini alacak mı bilemiyoruz şu an. Şimdi MD Anderson'ın bir çalışması, bakıldığında M0 olan tüm hastalar diagnostik laparoskopi yapıldığında şurada görüyoruz %36 hastada ek patoloji çıkmış. T3, T4 hastalarda %33'lere varan yanlış değerlendirme olduğunu görebiliyoruz. Özellikle kötü diferansiye tümörlerde bu oran artıyor. O zaman denilmiş ki T2 üstü linitis plastika ve kötü diferansiye tümörlerde diagnostik laparoskopi yapılması gerekiyor. Peki nasıl yapalım? Endikasyonları neler? Bir standart var mı? Gibi sorular akla geliyor. Güvenli bir prosedür mü? Tekrarı gerekli mi? Bunun için Hollanda grubu bir Delphi konsensusu yayınlamış ve konsensusta hangi hastalara yapalım, nasıl yapalım gibi konular ele alınmış. Baktığımızda konsensusta T3, T4 hastalar, lenf nodu olan ve difüz infiltratif tip hastalara yapalım denilmiş. Neoadjuvan sonrası restaging yapalım mı? Burada bir görüş birliği yok. Junction tümörlerinde tip 1'de yapılmasın denilmiş. Yapınca da eğer peritonel metastaz varsa indeksini mutlaka raporlamalıyız denilmiş. Peritoneal metastaz buluyorsak bunun da patolojik tanısını alalım. Ve sadece pankreas şüphesi olan hastalarda bursa omentalis'i açalım. 200 cc ile washing yapalım. Restaging'i de kemoterapi sonrası progresyon düşünülen hastalarda yapılabilir denilmiş. Şimdi endikasyonlara yine baktığımızda guideline'larda çoğunda benzer şeyler. İşte T2 ve üstü, lenf nodu pozitif, Borrmann tip 4 gibi difüz infiltratif, kötü diferansiye tümörlerde, yani aslında neoadjuvana gönderdiğimiz hastalarda diagnostik laparoskopi öneriliyor. Bazı durumlar relatif kontraindikasyon, işte obstrüksiyon varsa, kanama, perforasyon varsa önerilmiyor. Biz nasıl yapıyoruz?
Bu kliniğimizde daha yazı aşamasında olan metodolojisinden aldım. Umbilikal porttan açılı laparoskopa giriyoruz. Pneumoperiton sağladıktan sonra 2 adet 5 milimetrelik sağ ve sollara yerleştirilen çalışma portları. French pozisyonda çalışıyoruz. Tümörün serozaya ve komşu organlara ilişkisini değerlendiriyoruz. Daha sonra tüm peritoneal yüzeyler değerlendiriliyor. Karaciğer, dalak yüzeyleri, hepatoduodenal perigastrik lenf nodları değerlendiriliyor. Eğer posteriorda ise tümör gastrokolik ligaman açılarak bu bölgede değerlendiriliyor. Daha sonra tüm ince bağırsaklar ve mezenteri değerlendirildikten sonra eğer asit yoksa, asit varsa sitoloji alıyoruz, yoksa subdiafragmatik ve pelvise toplam 200 cc sodyum klorür solüsyonu 5 dakika bekledikten sonra 50 cc olacak şekilde aspire ediyoruz. Kanama kontrolü port yerlerini yapıyoruz ve pneumoperitonu tamamen aspire ettikten sonra fasya sütürlerini koyarak kapatıyoruz. Liu bunu standartize etmeye çalışmış diagnostik laparoskopini ve 4 stepli bir prosedür olarak tanımlamış. Saat yönünde tüm ayrıntılı olarak bütün organları işte karaciğerden başlayarak daha sonra dalak, inen kolon, pelvis olacak şekilde step step 4 step'e ayırmış. Step 2'de pelvik kavite, step 3'te ince bağırsaklar ve mezenteri, daha sonra tümörün değerlendirilmesini içeren bir çalışması var. Sonuçta diyor ki güvenli doğruluk oranları yüksek, negatif, yanlış negatiflik oranları bu 4 basamaklı staging yapınca daha da düşüyor ve %40 hastanın tedavi planını değiştiğini kendi çalışmalarından göstermiş. Bu bizim bir hastamız. Kısa bir video göstereceğim. Korpus ön duvarda malign ülseri olan epitel adenokarsinom patolojisi olan, tomografisinde sadece hepatogastrik, büyük kurvatur perigastrik lenf nodları ve dalakta bir lenf nodundan bahsediyor. PET de aynı şekilde korpus ve dalak hilusundaki lenf nodlarından bahsediyor. Bu Kadri'nin yaptığı bir ameliyat. Umbilikal port giriyoruz. Burada eğer diyor ki robot yapacaksak daha aşağıdan giriyoruz çalışma portlarını. Sesi herhalde şey olmamış ama. 4 kadran çalışıyoruz. Önce asit var mı değerlendiriyoruz. Daha sonra peritoneal yüzeyler, karaciğer üzeri, diyafram, bilateral, subdiyafragmatik alanlara bakıyoruz. En çok metastazların olduğu. Burada falsiform ligamanın üstünde bir çok küçük bir implantı görüyoruz. Belki 5 milimetrenin biraz üzerinde. Tomografinin saptaması çok mümkün görünmüyor. Tümörü değerlendiriyoruz. Serozaya ulaşmış. Perigastrik lenf nodları tomografiyle uyumlu Biz yine sitoloji alıyoruz. Peritonda dökülen hücreler var mı diye santrifüjle tekrar değerlendiriyoruz sitolojisinin negatif olup olmadığını. Bir aspirasyon sondası takıyoruz ve negatif basıncı kullanarak aspire etmeden toplam 50 cc olacak şekilde peritoneal yıkama sıvısını alıyoruz. Sitolojiyi normal patolojiye gönderiyoruz ama implantları genelde frozen'a bakıyoruz. Burada çok tabii az implant olan düşük indeksli bir hasta. Bu indeksini de raporluyoruz. Biz daha sonraki sitoredüktif cerrahi için uygun olduğunu not ediyoruz. Araştırırken mezoda tekrar başka bir implant daha bulduk. No, implantları not etmek önemli. Sugarbaker'ın peritoneal kanser indeksi şeklinde biz not ediyoruz. Daha sonra restaging yapacağız ve bu hastaların operable olduğunu düşündüğümüz için yine kemoterapi sonrası tekrar değerlendirip intraperitoneal kemoterapi ile hazırlıklı olarak bu hastayı opere etmeyi planlıyoruz. Tüm ince bağırsakları ve mezenterini tekrar değerlendirip indeksini hesaplayacağız. Peki prognostik bir önemi var mı bu yaptığımız işin diye bakacak olursak, prognostik önemi de tabii ki var. Eğer pozitifse sitoloji, negatif olan hastalardan survival daha düşük oluyor. Ama sitolojisi pozitif olan hastalar da eğer peritoneal implant yoksa bunlarda da survival daha iyi. Ayrıca neoadjuvan kemoterapi sonrası sitoloji negatifleşirse yine survival daha iyi diyoruz. Aslında Yonemura'yı biliyoruz. Japonlar bu işte çok ilgileniyorlardı. Yonemura bidirectional kemoterapi ilk kullananlardan. Diagnostik laparoskopi burada da önemli. Diagnostik laparoskopi ile bakıyor, intraperitoneal kemoterapisini veriyor, port yerleştiriyor ve sitolojinin negatif olan hastalarda tekrar bu hastaları operasyona hazırlıyor ve böylece %60'a oranında inoperable olan hastaları aslında operable olduğunu gösterdi bize Yonemura. Yine Dragon 1 çalışması laparoskopik staging'den sonra hastalara eğer sitolojisi pozitifse neoadjuvan intraperitoneal kemoterapi veriliyor. Bir kola da kemoterapi veriliyor. Artık yani diagnostik laparoskopiyi geçişi terapötik neoadjuvan olarak da kullanılabilecek belki bu çalışmalardan sonra. Yani neoadjuvan da intraperitoneal olarak kullanmaya başlayacağız belki, diagnozun önüne geçeceğiz. Sitolojik değerlendirmede bakacak olursak doğruluk oranları bazı çalışmalarda daha düşük ama genelde %70'ler gibi.
Tabii mide CA için duyarlılığı biraz düşük olabilir. Karsinoembriyojenik antijen kullanılırsa doğruluk oranları artıyor. mRNA yine aynı şekilde beraber sitolojide değerlendirilebilir. Mide kanseri için spesifik genler bakılabilir. Yine bunlar da rekürens ve prognoz hakkında bilgi verebiliyor bize. Şimdi bizim sonuçlarımız da şöyle. Toplam 178 hastaya diagnostik laparoskopi yapılmış. Bizde de çok deneyimli radyologlar olmasına rağmen %25'i, dörtte biri hastaların intraperitoneal, tabi sitolojiyi değerlendirmek mümkün değil ama sitolojisi pozitif ve implant olan hastalar bulmuşuz. Demek ki evreleme laparoskopisiyle okült metastazlar saptanabiliyor. Daha doğru bir evreleme yapılabiliyor. Sitoloji ve biyopsi alıp patolojik tanı imkanımız var. Böylece belki hastanın kemoterapi süresi de değişecek. T2 üstü ve lenf nodu pozitif hastalarda düşünülmeli, kötü diferansiye hastalarda düşünülmeli. %8,5'la 60 arasında tedavi planı değişiyor. %40'lara varan gereksiz laparotomiler engellenebiliyor. Ve yine indeks hesaplanarak aslında peritonel metastazı olsa bile hastalar multidisipliner yaklaşımlarla sitoredüktif cerrahi ve HIPEC için bir grup hastada tekrar cerrahi şansını kazanabiliyor. Teşekkür ederim.